Türkiye İstatistik Kurumu, 2024 yılı adrese dayalı nüfus kayıt sistemi verilerini açıkladı. Verilere göre, Erzincan'ın hangi ilçesinden İstanbul'da kaç kişinin yaşadığı da belirlendi. İstanbul'da en fazla Refahiyeliler, en az ise Üzümlülüler yaşıyor. Peki İstanbul'da Erzincan'ın hangi ilçesinden kaç kişi yaşıyor? İşte ilçe ilçe rakamlar. Çayırlı 24.970, İliç 36.013, Kemah 40.519, Kemaliye 30.285, Merkez 36.867, Otlukbeli 12.874, Refahiye 81.326, Tercan 29.176, Üzümlü 9.637. Yine verilere göre, Kemaliyeliler Ankara'da, Tercanlılar İzmir'de, Refahiyeliler Kocaeli'nde yaşarken, Bursa ve Antalya'da en fazla Erzincan merkez nüfusuna kayıtlı olanlar yaşıyor.